Merhaba arkadaşlar, hepiniz oyun kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Valorant'tayız. Bugün Ranked maçı oynayacağız. Hemen hızlı bir şekilde rekabete dayalı giriyorum abi. Bu arada sunucumuzu değiştirdik. Frankfurt Paris hangisine verirse abi kafasına göre. Direkt başlatıyorum abi, direkt geçelim. Bir seçsinler abi. Bu arada siz de videoyu bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu video 15 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecek, haberiniz olsun. Bu arada Twitch'te de yayındayız. Şu an ekranda çıktı abi. Oradan gidip Twitch'ten bir takip edin be abi. Bir takip edin. Her gün yayın açıyorum bak. 12 saatlik bir yayın yapmışlığım var yani, haberiniz olsun. Gidip bir Twitch'ten de takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Hemen şimdi karakterimi ben bir göstereyim abi. Reyna'yı göstereyim bakalım bir şey diyecekler mi? Taşak geçiyorlar. Bu ne oğlum, hepsi Reyna'yı gösterdi. Aynı haritayı verdiği için pek. Yani. Bir Lotus verseydi bu arada sevinirdim. Lotus vermedi abi ya. Çıldıracağım bak, Reyna'yı kilitledi bak gene ya. Fade oynanırdı bu arada. Viper, Killjoy. Ne oynanır ya burada? Aslında var ya, burada biri çok işime yarar ya. Breach şöyle bir entry gibi oynuyor zaten. Temizinden şöyle bir Breach oynarız bence. Kesinlikle iyi. Katılıyorum buna. Güzel. Başlıyoruz. What the fuck, bunlar niye oynamıyor ya? Uy, ne diyorsun? Uy baba, daha ilk elim bu arada bak. Daha yeni açtım. Uy güzel güzel, 2 ES koyduk abi, öldü adamlar. İyi başladık, iyi başladık, güzel. Baba ilk eli temiz bir şekilde bitirdik. Hemen Spectre'ımı çekiyorum. Geçiyorum abi çana. Pusuyorum. B oynuyor gibiler. B oynuyorlar. B B B B B B. Arka oynayan var mıdır? Arka oynayan var, girmiş hatta lan içeri olan. Baştan çıksaydık biz de girerdik bu arada. Bunlar niye site'da durmuyor ya? Vallahi aptal, oynamayı bilmiyorlar.
Spike yerleştirildi.
Ah be oğlum be. Arkadakine var ya. Onu da öldürseydim güzel olurdu. Çanak çanak da çanak da çanak çanak. Çok iyi. Anlaşamıyorum abi ben bunlarla. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi fantomu. Geçtim yine çanağa. Geçtim çanağa abi. Tam kalkan çekip mükemmel. Gelin bakalım babanıza. Gelin babanıza, oynasın babanız bir ya. Hadi be oğlum. Orada Neon'u ölmeseydik bu arada çok iyiydi. Neon'u ölmememiz lazımdı. Saçma bir şekilde öldük orada. Nasıl kör olmadı onu anlamadım. Geriden geldi galiba. Side side. Burası burası burası. Dur bir dakika. Hayır ya. Amına koyayım. Ne yaptık biz orada ya? Onu nasıl vuramadık? Almıyor bunlar ya. Ya eko kaldık. Yapacak bir şey yok. Bütün takımın eko kalması lazım. İnsan silah alır lan. Neyse açılmayayım bari. B oynuyorlar. Hey ne sarhoş adamsın ya. Yapma be. Silahım yok lan. Ananı sikeyim
Ellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
be. Körüm olsa körle çıkacaktım. Körüm de yok. Niye çanak oynamıyor bunlar hiç? Bak hiç memnun değilim bu işten bu arada. Çanak oynarsa bu arada göt olduk. Oynadı mı? Çanak oynamadı, güzel. Ya amına gördüm onu da. Yapma be.
Çok iyi be. Helal olsun. Aa, güzel baskı yaptık. Güzel baskı yaptık. İyiydi. Bu arada abi tekrar bir hatırlatayım. Twitch'te her gün yayın yapıyorum abi. Her gün yayındayız Twitch'te. Artık YouTube'da yayını kestim. Twitch'ten devam ediyoruz. Ekranda çıkan şu an o ekranda hemen kullanıcı adım falan yazıyor her şey. Oradan bir takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Hadi bir çanak oynayın siz de artık be. Hadi oğlum benim. Yapma oğlum. Onu.
Yarra beni! Yarra!
Cross ve aylak ya. 0349 300 300. Bu iyidir. 380 birazcık daha iyi abi ya. Ben burada nasıl öldüm anlamadım. Şu galiba şuradaki şey kurşun geçirdi. Geçiriyor da zaten değil mi? Vallahi arka oynayan var. Bu arada yetişirsem aldım abi onu ya. Çok mu uzağıma kalıyor? Yapma. Yapma. Önümü bir açayım en azından. Allah'ım ya Rabbime. Bunlarda hem Cypher hem Chamber var ya. Tam çıldırmalık abi. Tam çıldırmalık bu arada. Gerçekten helal olsun. Müzik dinleyelim. Çanak oynayayım. Oynadın mı çanak? Oynadı. Çaktım. Çok iyi. Gel bir tane daha gel. Gel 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 gel. Geldin sen de. Yedim seni de. O bak amına koyacağım buranın da ha. Spike düştü. Geldin. Yapma be, 129 yemiş abi. Neyse iyiyiz iyiyiz bro. İyiyiz bro, iyiyiz. Güzel. Oh my god. Kaç kaç kaç, bas bas. Abi ona da vurmaya çalıştım, olmadı ya. Bir sağ yapayım dedim. Aa, o da orada. Abi çok iyisin be. Orayı bu arada güzel yaptım. Denk getiremedim abi. Ha dedim buna vurayım bir tane, ona da vurayım, olmadı. Neyse biri gitti, biri gitti. HS'yi koyduk birine. Ötekine de koyabilseydim güzel olurdu. Bu sefer bence B oynamazlar gibi geldi. Bu sefer bir A'ları var abi ya. Bir A oynayın da alayım paçanızı aşağı. Ne diyorsunuz? Daha saldırıya gelmedik. Saldırıda var ya, öyle bir site açacağım ki bak tek başıma açarım bu arada. Bak tek başıma açarım. O kadar güveniyorum ki kendime.
Reyna açamaz, ben açarım. Bu işi biliyorum abi ben. Geldim vurdum baba, ne diyorsun? Çıktım vurdum. Yine B oynuyorlar ya. Sarhoş bunlar ya. Çıldırmalık. Tam çıldırmalık. Bak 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 bak. Oy. Oy. Köşeyi kurduysa bu arada kuramaz diye düşünüyorum. Allah, bir dakika. Vurma en azından. Çok iyi. Aldım orayı. Aldım orayı da aldım. Kör oldu. Sola geçti. Seni de aldım. Çok iyisin. Cypher'ı ver bana. Ver bana Cypher'ı. Çanak oynuyor. Şey burası. Baba vurdum aldım. Vurdum aldım bu maçı. Ulan harbiden iyi oynadım yalnız. Abi kendimi tebrik ediyorum ya. Gitgide gelişiyor gibiyim. Ne diyorsunuz? Oy ne diyorsun kardeşim? Oynar burası. Oynar burası. Oynamadı burası. Niye oynamadı burası? Geldim buraya, aldım paçanı aşağı. Gel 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 gel. Oo, sağ taraftan oynuyor. What the fuck? Ah be oğlum be. Osmanlı kılıcı gibi. Harbiden kılıç bu arada, bıçak değil abi. Ona bıçak denmez bu arada yani, denmez. Yorumlara gidip de yazmayın. Bıçak değil, şey kılıç değil o, bıçak bıçak. Böyle bıçak mı olur abi? Bıçak dediğim bak bu. Oynadı. Sağ tarafı oynadı bu arada. Sağa koymuş. Oynadık. Sağa koydum bunu. Sola koysam daha iyi olurdu ama sağda da var. Solda var. Gösterdin kendini, vurdum. Yapma be. Giremedik abi bu arada. Smoke yok lan bizde. Daha yeni fark ettim. Oğlum sıkıştırmasana senin Allah. Spike da bende ya. Ya gelmiş koynuma girmiş ya. Nasıl geçmemi bekliyorsun oradan? Oy. Tam olarak ne diyordu bunlar? Çık baba dışarı. Ah be oğlum, vurmasana şunu. Nereden vurdu lan onu? Helal olsun. Oğlum biri atladı düştü oradan. <laughs> Abi bizim Neon sarhoş ya. Atladı oradan düştü bu arada ya. <laughs> Vallahi billahi. Bir anda baktım haritada Neon gitmiş. <laughs> Oynadık gene, ghost aldık. B mi oynuyorsunuz? İlla adamlar B diyor. Yapacak bir şey yok. Takımla oynamak her zaman faydalıdır.
Neon. Nasıl 11 vurmuş bu ya? Oynamayı bilmiyor ya. Nasıl olabilir böyle bir şey? Oynadık, sol tarafa aldım. Oynadık. Oynadık. Yapma oğlum. Atma şu smoke'u ya. Sokacağım beynine. Görür mü buradan? Görür. Reyna kör atıyorsun da yavrum içeri geçeceksin. Sadece kör atıp orada durmak bir fayda etmiyor ki abi. Bak Fade'in attığı şey güzeldi. Şuraya da körü bastım. Bastım. Oo. Yapma, yapma, yapma. Olmaz. Demin iyi girdik. Bu sefer dönebilme imkanımız var. A oynayalım, A, A. Hey hey. Bir zahmet dönüverin ya. Site boş mu lan? Okey. Lan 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 lan. Yapma yapma. Yedik bu arada. Vallahi yedik. Vurdum ama. Abi şu Cyber'a gıcık kapmaya başladım harbiden ha. Geçmesene önüme ya. Çanak oynuyor olabilir. Arka oynuyor olabilir. Her yerde oynar bu. Neredesin baba tam olarak? Çanak diyor adam 5 saattir ya. Sarhoş musunuz? Yapma ya. Yemedi. E'yi de yemedi. Aman kodu. 50 saniye. Yat aşağı. Oynadım sola. Çok iyiyim. Geldim vurdum. Yapma şunu ya. Hay ananı. Gel baba gireceğiz artık. Ya gireceğiz ya öleceğiz yani, ikisinden biri zaten. Oy oy. Ulan ne oyun ya. Aptal. Nerede bizi buluyor? Arka oynuyor adam. Gitti. Yine ikimiz kaldık. Mükemmel. Oynadık.
Oğlum ne yaptım ben ya? Ben ne yaptım az önce? Ne yaptım az önce ben? Abi tek başıma aldım ya. Mükemmelim ya vallahi. Ah be. Tamam tamam, abartmayın sizi. Tamam, birazcık iyi olabilirim yani. Birazcık iyi olabilirim. Ben bu adamı vururum. İzle şimdi. Sky, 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 Sky. Thank you bro. Tuzak, tuzak, tuzak. Yapma ya, gitme Reyna, Allah belanı versin ya.
Spike A'da düştü.
<laughs>
Yeah.
Yeah. Yapma be.
Hadi bakalım.
Oo. Yapılmayacak hata. Sky 137 vurmuşum.
Be.
Of. Ya siz ne yapıyorsunuz abim geride? Gözünüzü seveyim ya. Girmeye çalışıyorum orada ben. Adamlar ne yapıyor burada ya? Oğlum benim o E nereye gitti? Anlayamadım tam olaraktan da. Vandal yok mu şurada bir yerde ya? Ay Marshall'ınıza sokayım sizin ben ya. İnanılmazsınız vallahi billahi. Köpek geliyor, köpek, köpeği tut. Dönemeyiz buradan, imkanı yok. Adamlar bizi şu noktadan sokmuyor bak. Gördün mü orayı? Gördün. Ana üstünden zıpladım sayfanın tuzağını. Fark etmedim bu arada. Sesini alıyorum ama değerse değsin dedim. Çok da umurumda olmadı. Geliyor.
B'de düşman var.
Gelmiyor. Ama onu almam lazım bu arada. Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Sağımda hemen. Aldım ben onu. Yapma ya. Uf. Ulan niye geri tuzak koyuyorsun ya? Ondan da zıplasaydım geçerdim orada. Zıplamayı unuttum. Ya. <laughs> Kayda giremiyorsunuz daha babam. Ananızı deşeyim ya. Bak ne kadar güzel oynadık ya. Mükemmeldi bu arada. Çaktım buraya. Ulan nasıl çakmak o ya? Tam da ortaya attım. Birazcık sola doğru atsam.
Abi gitmesin abi, o kadar güzel oynamışım. 20 gümüş 2'ye düşüyorum ya. Bak Allah'ım nereden kör oldum ya. Aldık aldık, takım birazcık iyi oynasa. Oo nice nice bro. Allah mal gibi bakıyor ya. Ulan aptal lan bunlar. Senin ananı bacını. Aldık iki kişiyi, girdik saydı hadi. Hadi oğlum benim, gel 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 gel. Bak ben dedim tek başıma sayda girerim diye abi. Ben dedim bak oyun başında dedim da. Benim ben.
Kalan son.
Sky abi ölmedi ölmedi ölmedi, ciddi misin? Sağa kaçtı bir tanesi. Öldü o arada o. Ya <laughs> namını kudum.
Spike B'de düşman kaldı.
Yapma lan, manyak mısınız oğlum? Hadi ne diyorsun?
Go A, go A, go, go, go.
Hey hey hey. Yes bro.
Now go B, now go B.
Yo yo yo. No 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 no.
No, ETP over, bro.
Yes sir. Nice. Nice. Bak oraya bak oraya bak oraya bak oraya bak. Vurmasın beni. Bak oraya. Çok iyisin. Baktım oraya. Çıkmadı. Hadi oğlum. Tamam yok orada.
Bir düşman kaldı.
O nerede? Bu da. O da orada, geldim. Geldim. Yes be! İşte bu. İşte bu abi. Alırız abi biz ya. Ben iyiyim iyi. Yeah! What the fuck?
Baba gerçekten çok eğlenceli bir ranked maçıydı bu arada. Gerçekten ben çok eğlenerek oynadım ve güzel oynadığımı, yani güzel oynadım mı oynamadım mı abi yorumlara yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şu an görüyorsunuz 22 verdi abi. Gümüş 3'te iş. Gümüş 3'te iş. Neyse. Kesmeyiz buralar abi. Komik olsun, yapacak bir şey yok. Konuşamıyoruz bazen. Evet, gümüş 3 elodayız. 22 verdi. İnşallah yakında golda da çıkarız abi. İnşallah çıkarız. İnşallah. İnşallah. İnşallah çıkarız. Desteğinizle çıkarız abi. Güzel bir like gelirse gerçekten çok güzel bir like bekliyorum bu videoya. Gerçekten mükemmel bir like bekliyorum abi. Atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle o bir 15 like gelirse işten sevinirim bu arada. Çok eğlendim oynarken. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Son olarak tekrardan Twitch'imi çıkardım abi. Oradan gidip her gün yayın yapıyoruz. Tekrardan hatırlatma yapıyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa. Oradan gidip beni Twitch'ten takip ederlerse gerçekten aşırı mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şu an bile hatta yayına geçeceğim bu videodan sonra. Bu videoyu çektikten hemen sonra yayındayım Twitch'te. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Böyle ranked videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz abi. Daha çok ranked videosu gelmesi istiyoruz diye. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.